Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Süleyman Baykal, Çay Televizyon'da yayınlanan Trabzon'da Gündem programına katıldı. Rektör Baykal, FETÖ ve cemaatle ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. on beş Temmuz süreciyle başlayan FETÖ operasyonları tüm kamu kurumlarında sürüyor. O geceyi ihanet çetesinin yaptığı bir davranış olarak değerlendiren Karadeniz Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Süleyman Baykal, Türkiye'de sürdürülen bu mücadeleye kurum olarak destek verdiklerini söyledi.
Tabi burada devlet bir irade ortaya koydu. Aslında e, devlet iradesini hem e, iktidarıyla hem muhalefetiyle beraber koydu. Yani toplumun tümü aslında bir e, irade ortaya koydu. Bu yapıyla beraber mücadele iradesi. Dolayısıyla biz de aynı mücadele e, K T Ü'de yapılıyor. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin geçmişten bugüne duruşu her zaman devletin yanında olmuştur. Bunun istisnası hiç yok.
on beş Temmuz sonrası cemaat kavramının yeniden gözden geçirilmesi de Baykal'ın gündemindeydi. Özellikle öğrencilerin cemaatlere teslim edilmemesi noktasında devlete düşen sorumluluklara dikkat çekti.
Şimdi bizim insanımız, Anadolu insanı bir özelliği var. Kısmen muhafazakardır ve e, muhafazakar değerlere yönelik çocuğunu o tarafa doğru yönlendirmek ister. Şimdi üniversiteye öğrenciyi gönderiyorsunuz. Bu öğrenci bu istekleri doğrultusunda bir mekan arıyor. Siz bu öğrenciye eğer bu talebelide mekanı bulamazsanız gideceği yerler işte bu örgütlerin elidir. Cemaatler e, aslında genel yapı itibariyle beraber bizde çok hoş gözüken tarafları vardır e, vatandaş arasında. Ama bu hainlik belki biraz oturup düşünmemizi gerektirecek. Yani e, bu kadar masum mu bu cemaat dediğimiz yapılar, bu kadar masum mu çalışmaları? Bunun belki on beş Temmuz'un bize belki en büyük kazancı da bu olacak. E, ama devletin de bunların eline giden çocukların nasıl gittiğini iyi görüp ona göre tedbir alması lazım. Yani çocuklarımızı e, bu gruplara teslim etmemeyi öğrenmemiz lazım. E, bu da herkesin. Biz üniversite olarak bunda sorumlu tarafımız vardır. Devletin sorumlu tarafı vardır. Ya bu yapı
Süleyman Baykal, yeni kararla rektörlerin seçimle değil Cumhurbaşkanı tarafından atanacak olmasını da değerlendirdi.
e, açıkça söyleyeyim. E, bunu bana beş sene öncesinde sorsanız, on sene öncesinde sorsanız aynı cevap verecektim size. Böyle olması lazım. Geç kalınmış iyi bir adım. Ee, İnşallah bundan sonra e, bu sorunlar, üniversiteler bu sorunları yaşamayacak. E, dolayısıyla üniversitenin e, seçimler dolayısıyla zamanı heba olmayacak. İnsanlar arasındaki ilişkiler de bir e, sıkıntı olmayacak. Seçim amaçlı bir sıkıntı olmayacak. Bana göre olumlu bir adım. E, burada.
Türkiye